Şu anda harbiden de çok fena. Evet, bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Ve biz de kıyafet alacak paramız olmadığı için bu Cadılar Bayramı oyununu oynayacağız. Evet, hatırlarsanız belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, bugün Halloween adlı oyunu oynayacağız. Bir tane böyle beyaz maskeli adam var, hani izlemişsinizdir belki filmini. O adam galiba bizi öldürmeye çalışıyor. Evet, işte bu adam. İzleyen adam var ya. O adam. What the fuck? Oha. Envanter. Telefonu bu. Canım. Telefonu açalım.
Go residents.
Hadi yürü, uykuya vakti Jimmy. Yürü eşşoğlu eşek seni. Bakacağım lan. Nereye gidiyorsun sen? Çok merak ettim. Koşa koşa gidiyor. Bakayım. İyi bari otuz bir falan çekme. Daha yaşın küçük yani çünkü. O close open window. Oğlum kap. Oğlum beş yaşındaki çocuğun izlediği şeylere bak, yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, evet. Hemen camları kapatıyoruz. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da bu tarz çete olayları çok meşhurdur. Tamam, kapattık. Tamam, hepsini kapattık. Üst tarafı mı kapatalım? Tamam. Üstü de kapatalım. Bunu da kapat. Tamam. E şimdi bir şey soracağım. Bana niye görev vermedin? Geldi değil mi? Geldi değil mi? Niye? Kim var orada? Oğlum ben ne yapacağım şimdi? Ananı sikerim! Ananı sikerim. Kaç! Kaç! Aa! Aa! Hayır. El feneri alamıyorum. Yo, ben oynamam. Vallahi oynamam. Oğlum el feneri alamıyorum. Silah alamıyorum. Basement neresi oluyor oğlum? Şu an vallahi bir şey göremiyorum ya. Gama mama yok mu bu oyunda? Yok. Tamam, ışıklara bakarak gidelim.
Bir yere açtım mı? Ya sizin ya bak güzel o güzel mantık kurmuşlar da. Lan gerizekalı, ben el fenerim yokken nasıl gideyim burada? Ya acaba oyun bug'a falan mı girdi? El feneri alabiliyoruz da ben mi alamıyorum şu an? Ya canını yedim. Doğru, nasıl kilitli oğlum? Açıyorsun kapıyı işte. Ben bunun internetinden bakayım en iyi. Evet arkadaşlar. Galiba oyun bug'a girmiş. Yani en baştan başlayacağız da siz yüksek ihtimalle görmezsiniz en başını. Ben hemen hızlı bir şekilde. Galiba oyunun en başında toplamamız lazımmış diye düşünüyorum. Çünkü baksanıza üç tane şey topladım bile. El fenerini bulma, tamam ya. El feneri buradaymış. Tamam, hemen hızlıca ne yapabiliriz bu sefer. Yatağa git mi? Kapat camı da hemen. Camları da hemen kapat. Kapat kapat. Burayı da kapat. Tamam şimdi. Aha! Amına kodum, bu, bu sefer var ya bizi çok fena korkutacak. Tamam. Bu kapının değil diyor. Oğlum ben niye dışarı çıktım? Sen salak mısın? Şu anda harbiden de çok fena. Aptal evladı, yemin ediyorum seni doğuracağıma taş doğursaydım keşke. Aptal evladı ya. Tam bir salak yemin ediyorum. Çocuk nerede? Ananı sikim, çocuğu kaçırdı. Çocuk nerede lan? Çocuk gitti arkadaşlar. Gitsin oğlum. Gerizekalı ya. Çok fena korkuttu. Tam bir aptal, yemin ediyorum tam aptal ya. Ya oyunda çok büyük eksikler var arkadaşlar. Bu anahtarı götüne mi soktun oğlum? Nerede bu anahtar ya? Of. İşimiz var seninle yemin ediyorum.
Ya hani anahtar arıyoruz oyunda, anladın mı Aganiga? Bahsettim bu yani. Bu kadar aratmaması lazım bana anahtarı. Yerini söylemesi lazım. Yani ben şimdi nereden bulacağım o anahtarı? Evet. Yaklaşık on dakikadır şu amına kodumun anahtarını arıyorum. yirmi tane video izledim. İnşallah bulabilmişimdir en sonunda. Ya sabır ya selamet. Tamam. Gidelim şu elektriği açalım da be. İnşallah buranındır yani. Hele şükür. Hele şükür. Burada silah milah da vardır lan kardeş. Yok mu oğlum burada bir silah? Ananı sikeyim geldi. Lan geliyor, ben ne yapacağım amına koyayım? Hayır. Lan ben nasıl öldüreyim? Galiba o kilitli odada. Hay ananı. Silah silah silah. Gir saklan. Tamam, saklanıyoruz.
Aha. Amına koydum senin. Neredesin lan sen? Geliyor. Fuck off. Hayır. Hayır. Fuck you. Hayır. Fuck you. Hayır. Ölmedim.